Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ben Deniz pizza oynayacağız. İyi pizza, güzel pizza. Bana. Evet, yine geldik mal gibi yılbaşına. Biraz kısa konu, kendi sesimi duymuyor gibi. Gün yedi. Ya sus. Nyam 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 nyam.
Ha pa pa pa.
Evet. Mal. Ta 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 ta. Evet arkadaşlar. Pardon, sesin kapıyı kapat. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza. Lan daha seni göremiyorum. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza ne lan? Tamam diyorum. Hop.
Aa, bunu mu yükledin?
Sus. Ha? Evet. Yarı neyli? Bakayım. Sucuklu mantarlı. Sucuk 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 sucuk. Mantar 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 mantar. Ya öf, bu mal zaten oğlum bu. Çocuğa yetecek. Yetecek kadar koyalım. Ne? Daha mal velet bu. Ya hadi. Çiğ köfteci Ali Usta gibi sinirli olacağım. Hmm, bokmuş. Evet arkadaşlar, şu an kesiyoruz. Kaç dilim demişti bu velet? Hı. Allah'ım. Yani mükemmel değil ama. Hı, ne diyorsun lan? Sen de mükemmel. Peynir ve mantar. Oha nene, senin yüzün buruşmuş. Daha ne yiyeceksin? Peynir ve mantar da hiçbirine uymuyor be kardeşim. Ya yeme o zaman, gerizekalı. Tamam. Evet arkadaşlar, başka bir şey oynayalım hemen. Ne istiyorsun? Tamam. Hadi çık, kapat kapıyı.
Abi. Niye çıkayım?
Evet arkadaşlar, durdurdum çünkü kardeşim burada. Konuş lan.
<laughs>
Bir şey de arkadaşlara.
Oha, bu çok korkunç.
Arkadaşlar Eyes oynayacağız.
Arkadaşlar bir ara biz korkunç abimin girdiği korkunç oyun oynadık. Babam uyuyordu işte, ben de aşırı büyük bir çığlık atmıştım. Baba da uyanmıştı, ne oluyor lan demiş.
Evet, malço.
<laughs> Hadi gel otur.
Sizin mal bu arada. Bay Milis'miş.
Ay ben...
Arkadaşlar büyük videom. Abone olacaksınız vallahi, hiç ağlamayın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eski bizim bir tane bir telefonda da bu video vardı. İzlemeyenler izlesin lütfen.
Hı. Bir de arkadaşlar ben onu biliyorum yani.
Evet, bu çok kolay. Ben
Yorumlarda bilmediğim, bilmediğim oyunları oynamak. Yani bana oyun yazın. Bilme, bilmediklerimi oynayacağım.
çok klasik bir oyun. Ben de bunu çok oynuyordum.
Yani korkunç değil artık.
Ay hiç korkunç değil. O yüzden baba uyurken hiç çığlık atmadım ya korkudan. Heh, geldi.
Geliyor mal. Aa,
Arkadaşlar size de bir şey daha anlatmak istiyorum. Ha dur unuttum.
sus artık lan.
<laughs> Senden daha çok konuş.
Anlatma bir şey.
<laughs>
Benden daha çok konuştun.
Ya ne yapayım?
Neyse arkadaşlar. Ya şunu da şöyle mi alsam? Neden böyle ya? Ya da şöyle.
Hmm.
Heh. Ya arkadaşlar size biraz şarkı söyleyeceğim. Ne söylesem? Ne?
Oralet.
Ya.
Oralet. Çabucana gittim oralet muzlu.
Oralet. Ya.
Muzlu kamışkika.
Oralet. Çayı cana gittim oraleti muzlu.
Muzlu. Muzlu kamışkika kapuzlu.
Muzlu kanla bisikleti karpuzlu.
Yanına çok iyi gidiyorsun.
Yanında çok iyi gidiyor. Sen bir daha söyleme kardeşim.
<laughs> Ben gözlerim şaşı yerini hiç söyleyemiyorum. Gözlerim şaşı. Şaşı, şaşı, şaşı.
Bana ne? Sus. Sus lan.
Tamam.
Aa, çok garip.
Biraz çenemi kapatayım. Kapatabilirsem.
Herkes duysun ve ben duymadım. Karanfil kokuyor cikaram cikaram dağlar. En altta dağlarına bahar gelmiş memleketin.
Arkadaşlar ben bir ara birinden abimin eskiden bir tane telefonu vardı.
Karanfil kokuyor.
Babamın eski telefonu verdik.
Kırıldı.
Ee, kırıldı ama ben eskiden ne yapıyordum biliyor musun o telefonla? Abim okula gittiğinde, abim okula gidiyordu, ben gitmiyordum, daha miniktim ama şimdi gidiyorum. Ee, abim okula gittiğinde ben birinden yardım isteyip abimin telefonunu açıyordum. Bu oyunu oynuyordum. Bir tane de köpek vardı. Onu yıkıyorduk.
Hmm.
Ben gizlice abimin telefonunu alıyordum. Gittiğinde oynuyordum.
Ya tamam lan sus artık. on saattir konuşuyorum ha.
Abi geliyor beni öldürecek.
Altıma sıçıyor.
Abi beni öldürecek.
Arkadaşlar sıkıcı sanki bu.
Oyna bitir bitir seni. Ay yirmi ikisi.
Aa, buraya girdim al.
Pardon yirmi iki değilmiş. on ikiymiş. Ben bir süre sonra konuşmayacağım artık, sesimi duymayacaksınız. Kimse ses...
Yaşasın.
<laughs>
Ne zaman gitmeyi planlıyorsun mal? Heh, tamam.
Hiçbir zaman.
Uuu, lele.
Allah'tan bir konuşmayacağım dedim ha.
Her şeyi anlattın bacım.
<laughs> Sonra
Yemek, yemek yedin.
sonra zıkkımlandım. <laughs>
Arkadaşlar seri oynayacağım. Çok hızlı olacağım.
One, two, three, one, two, three.
Arkadaşlar ne şarkı söyleyeyim ya? Dur.
Karanfile kokuyor cigara.
Sen söyleme demedim. Lan.
Arkadaşlar bir arkadaşlar.
Karakakar. Nazo gelin ayağına takar. Hal hal.
Hay hay.
Sen çok konuşma Somer.
Bana niye sonra diyorsun, herkese diyorsun? Bana niye?
Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Ben de bunu ee, TikTok'tan duydum. Şey ee, YouTube Shorts'tan. İki deli varmış arkadaşlar. Bir, birinci deli demiş ki ben çok susadım, su içeceğim. İkinci deli de demiş ki gitmişken benim yerime de su iç demiş. Birinci deli içtikten sonra güle güle gelmiş ve de, sonra neden gülüyorsun demiş bir, ikinci deli. Birinci deli de demiş ki ha ha benim yerime temiz su, senin yerine boklu su içtim demiş. Ama aslında kendisi içiyor hepsini. Lan sus lan. Ya bunlar arkadaşlar
Sonra kendisi ölmüş, sonra abim de ölmüş. <laughs> Sen niye böyle şeyler izliyorsun ya?
çok bok olmuş.
on,
Hemen bu odaya girmek lazım. Altıma sıçacağım.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Çok yaklaştık arkadaş. on dokuz son. Ya o da en aşağıda değil mi?
Hmm, hep ben aşağılar ya.
Zaten doğduğu yer en aşağı değildi. Değil mi?
Aynen Picasso.
Ben Picasso'yum. Picasso.
Gerçi Picasso ressam değil miydi?
Evet, Satan.
Nerede bu?
Satan ki. Satan neyden <laughs>
Ya sus ha. Niye sustuk biz? Ya arkadaşlar on dakika geçmesin bence. Ya çok uzun sürdü. Lan altıma sıçacağım.
Ben zaten altıma yapmışım. <laughs> Korkuyorum. Şaka yaptım, hiçbir şey yapmadım.
Koş koş koş.
Bu arada gerçek yapmadım. Arkadaşlar şaka.
Ya anladık az.
Ya. Sen inanmazsın diye yaptım. <laughs>
Senin ölmesin ya. Tamam lan sus. Ya arkadaşlar çok uzun sürdü ya. Biliyorum işte bu mal.
Özür dileriz arkadaşlar ve bitti. Ee, şimdi koş yukarı yetişsin lazım.
Aşağı iniyor köpek.
En aşağı mı? Hı?
Ya sen, sen mal mısın?
Ya abi mal değilim.
Ya geldi ya. O şimdi bu buradan çıkan kadar on bir dakika falan olur.
Şi, bin, Ve
E oku.
kaç.
Helal. Arkadaşlar biraz durdursam mı bu gidene kadar? Durduruyorum.
Bay bay.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Elektrik gitti orada. Şarjım mı?
Evet şimdi.
Şükür başlatabildin serçe.
Evet arkadaşlar kazandık.
Sokak.
Arkadaşlar video bu kadar.
Şimdi başka bir şey yapacağım.
Vallahi hayır. Şimdi kapatıyoruz. Yarın yeni video.
Ama ben de.